Merhaba arkadaşlar. Size bugün brokoli salatası yapacağım. Malzemelerimiz brokoli, patlıcan, kırmızı kapya biber, limon, tuz, zeytinyağı. İlk önce közlemiş patlıcanlarımızı doğruyoruz. Biz bunu yazdan buzdolabına koyduk. Oradan çıkarttık, yaptık. Sonra kapya biberlerimizi doğruyoruz. Bunu da yazdan közleyip buzdolabına atıyoruz. Sonra limonumuzu koyuyoruz. Yeteri kadar tuzunu koyuyoruz. Sonra yeteri kadar yağını koyuyoruz. Sonra bunu iyice karıştırıyoruz. Karıştırdığımız salatamızı afiyetle yiyebiliriz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz.